Boğa burcu canım, yeni bir bakım geldik işte, bakalım hadi neyin var. Kahve falı bu. Kahve falınızda neyiniz var? Bir şeyi tütüttüre tütüttüre gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Duman almışsın adeta. Ne yapıyorsun? Kendi kendine böyle bir şeyin heyecanına kapılacak ve o heyecanla birlikte bir yerlere sürüklenecek olabilirsin. Ama bu duman tabi haberleşmek. Buna da işaret eder. Peki içini açıp bakayım. İçinde ne var? Biri aslında birçok kişi bir sürü çocuğu çıkmış. Ya çocuk sahibi olmak, evlat edinmek, evladınızla alakalı sorunu sıkıntıyı gidermek, yeni güzel başlangıçlar yapma anlamına geliyor. Kalabalıklara karışıyorsunuz. Kalabalıklarda kendinizi bulacağınız bir dönem başlıyor sizin için. Böyle bir görüntü var. Bir bayan, bak kafası şapka gibi ama balık. Çok büyük bir kısmet getirecek size. Ama siz nedense kapılarınızı biraz örtmüş olarak göründünüz. Kapını açarsan o kısmeti de kolayca alacaksın. Yani bu kapına kadar gelmiş bu kısmeti geri tepmeyeceksin. Bunu bil. Hayır mı, şer mi, zor mu olur, kolay mı olur? Bir şeyin telaşasındasın. Telaşaya yer verme. Bir taht var. Bu tahtta, tahtın sahibi sensin. Çevresinde dolananlar bu tahtta. Evet, bakıyordum. Bir puma edasında adeta zıp, şu beyaz olan bak karşıya doğru mesafe kat eden bir puma gibi çıktı. Bir artık aslan kaplan edasında. Ya, rakip tanımıyorsun canım. Bir koltuktan bahsediyordum zaten. Çevresinde dolananlar var. Bu tahtta hak iddia edenler var ama yani sensin bu tahtın sahibi. Layıkıyla görevlerini yerine getiriyorsun belki. Ya da bir kişinin kalbindesin belki. Artık her neyse burada diğerleri birazcık boş diyebiliriz.
Farkındalığın var. Farkındalığın çok fazla. Ya da o farkındalığı sen koruyabiliyor, yaratabiliyorsun. Puma edasındasın dedik. Adeta öyle bir zıplayışla karşıya geçiyorsun ki rakip engel tanımıyorsun diyebilirim. Ve altta bir kilit açılmış. Sen o kilidi açar açmaz kalpten bir kilit. Açar açmaz kilidin <clears throat> işte o kilit yeri yılan olmuş kaçıyor gibi. İlişkinizin üzerinden toksik bir hava kalkıyor. Şuradaki rakamlar dikkatinizi çekti mi? Aşağı bakın o kilidin yanında. En dibe 1, 3, 1, 5. 1315. Bir para limiti olabilir. Onun haricinde 13-15 rakamına, yani sonra 13-15 ile bitecek bir telefondan aranacak olabilirsin belki. Sonra işte 13-15 gün sonra bir şey belki sana bunları içeriyor olabilir. Ve ben ne gördüm? Bir, bak canım bisiklete binmişsin. Şöyle göstereyim. Yukarı doğru sür, tek tekerlek bisiklet dedim ama tek tekerlek, ön tekerleği falan yok. Sen de o tek tekerleğin, arka tekerleğin üzerine binmiş yukarı doğru gitmeye çalışıyorsun. Bu ara hayali şeyler varsa, çok hayal kuruyorsun, çok hayalci enerjide kalıyorsan kalma. Yani burada çok havada çıkmış her şey, düşündüklerinden ötürü olabilir. Yani daha gerçek bir zeminde sürsen bu bisikleti. S, A, L, M, S olan biri seni arıyor veya sen onu arıyorsun. Veya böyle bir yer kimseyle bağlantı kurmak var. Ama hep parasal bir şey var. Bak 3000, 2000, 5000, 50 rakamsal bir şey. Ev yazıyor yanında da. Ev, bak. Ev alacak olabilirsin. Ev içindeki sorun maddesel durumlardan dolayı çıkıyor olabilir. Bir miras paylaşılacak ev gibi bir şey böyle olabilir. Çünkü altta bak, yani sahte bir dostluk var. Yani sahte bir birleşim var. Yani bu evden hakkını almak için mesela ya da bir şeyden hakkını almak için dostane yakınlaşmalar, bir arada olmalar, yüz yüze gelmeler görünüyor. Evet, başka bir şey görebiliyor muyum? Bakayım. Böyleydi. Bir de altına bakayım.
Kafam mı çok dağıldı, kalbim mi çok dağıldı, ortamını toparlayamıyor, düzeltemiyor musun? Bir şeyleri yarım eksik bırakmışsın canım sen, o yüzden dolayı bir çıkmaza girmiş gibisin. Yarım şeylere geri dön, kalbini kafanı toparla, yoluna devam et. Şanslı olan sen olacaksın, şanslı çıkan yine sen olacaksın. Bir cin olmadan değil mi adam çarpmaya çalışanlar var. Çarpılanlar olabilir ama seni çarpamaz. Ve kafası kalp olan, yanakları kalp olan bir insan gelmiş. Yani sana karşı sevgisi, aşkı, ilgisi, <clears throat> artık samimiyeti, dostluğu, güveni sonsuz olan, gerçek olan bir insan diyebiliriz. Anlaşma ve bu insandan bir yardım görebilirsin. Hatta sen artık istemezken, belki bir şeylerden vazgeçmişken, belki bu insanla aranda o samimiyeti tekrar kurmak istemezken, ilgisinin, samimiyetinin, aşkının gerçek olduğunu görüp istemek görünüyor. Kendine iyi bak. Yorum yap canım benim. Yine görüşelim. Yine biliyorsunuz fallarda buluşuyoruz. Hadi bakalım. Hoşça kalın.